Herkese merhaba. Mercedes-Benz üç yüz altmış derece test sürüşlerinin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Mercedes-Benz yeni E-Serisi. Biliyorsunuz bu testlerimiz üç yüz altmış derece gerçekleşiyor ve bilgisayar başındaysanız mouse'unuzla, telefon kullanıyorsanız parmaklarınızla, videomuzda istediğiniz gibi gezinebilirsiniz. Ve hatta sanal gerçeklik gözlüğünüz varsa benimle beraber interaktif bir şekilde videoma dahil olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Mercedes-Benz yeni E-Serisi keskinleştirilmiş hatlarıyla, yenilenen far tasarımıyla gerçekten diğerlerinden ayrışıyor. Kaputumuzdaki Mercedes-Benz yıldızı, krom detaylı ızgaramız ve yine krom süslemeleri, tampon detayımız gerçekten prestijli bir hava katıyor. Otomobilin yan tarafına geldiğimizde bizi minimal çizgiler karşılıyor ve gerçekten bu E serisine çok yakışıyor. Krom cam çerçevelerimiz ve krom marşpiyel detaylarımız gerçekten çok prestijli duruyor. Arka tarafa geldiğimizde tamamen yenilenen arka stop grubu L E D özellikli ve çok dinamik duruyor. Yeni tasarlanan bagaj kapağımız bize daha fazla yükleme açıklığı sunuyor ve konforu pekiştiriyor. Evet, yeni E serimizin iç mekanındayız. Gerçekten harika. Hemen çalıştıralım. Ve tabii ki kemerlerimizi takalım. Kemerlerimiz biliyorsunuz pre-safe özellikli ve bununla ilgili çok detaylı bir güvenlik testi çekmiştik. Lütfen o testimizi de izlemeyi unutmayın. Burada eklemek istediğim çok güzel, inovatif bir yenilik var. O da sürücünün boyuna göre otomatik ayarlanan koltuklar. Hemen gösteriyorum. Gerçekten harika bir donanım. Otomatik koltuk ayarına geldim. Buradan boyumu bir yetmiş altı olarak giriyorum. Ve şu anda otomatik olarak koltuk ayarlanıyor. Direksiyon ayarlanıyor. Muhteşem. Ve artık sürüşe hazırız. O zaman hadi sürüşe çıkalım. Mercedes E serisini tanıyalım. Yolda görüşürüz. Mercedes-Benz yeni E serisinin iç mekanındayız. Burada seçilmiş malzemeler, kombinasyonlar gerçekten premium bir otomobilde olduğunuzu hissettiriyor.
Burada ilk dikkatimi çeken dokunmatik tuşlara sahip yeni direksiyon simidi ve gerçekten göze çok hoş geliyor. Hemen arkasında on iki nokta üç inç boyutundaki ekranlar göze çarpıyor. Bu ekranlarda birçok fonksiyona müdahale edebiliyorsunuz. Ama benim favorilerimden bir tanesi M B U X sistemindeki sesli komutlar. Bu sayede otomobilin birçok fonksiyonuna müdahale edebiliyorsunuz. Mesela, Hey Mercedes,
Sizi dinliyorum.
beni eve götür.
Rotayı hesaplıyorum.
Sizinle gerçekten anlaşan bir yapay zeka var ve gitgide verdiği cevaplar bile farklılaşabiliyor. Ve buradaki arttırılmış gerçekliğe sahip navigasyon sistemi üç boyutlu olarak size, e, gideceğiniz yerleri gösteriyor. Bunun yanı sıra trafik ışıklarına denk geldiğimiz zaman ön kameramız açılıyor ve trafik ışıklarını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bazen güneş vurabiliyor ya da trafikte, e, önü kesilebiliyor. Onun için bu kamera sistemi gerçekten hayat kurtarabilir. Otomobilimizde on üç hoparlörlü beş yüz doksan watt gücünde Burmester ses sistemi bulunuyor. Gerçekten kristal berraklığında müzik dinleyebiliyorsunuz. Baslar, tizler harika. İç ambiyans aydınlatması tam altmış dört renge sahip ve bu otomobille özellikle gece seyahat etmek isteyebilirsiniz. Çünkü gerçekten içerisi mücevher gibi oluyor. Yeni E serimizde bir nokta altı litrelik dizel motor bulunuyor ve tam yüz altmış beygir güç üretiyor. Bununla beraber tam üç yüz altmış newton metre torka sahip. Bu gücü dokuz ileri tam otomatik şanzımanla aktarıyor ve gerçekten vites seçimleri, aktarım harika. Çok keyifli ve detaylı bir test sürüşünün daha sonuna geldik. Mercedes-Benz yeni E serisinin sloganı her günün kazananı ol ve gerçekten hissettirdikleriyle bu sloganın hakkını tamamıyla veriyor. Ben şimdi sürüşe devam edeceğim. Siz de bu manzaranın keyfini çıkarın. Görüşmek üzere. üç yüz altmış derece test sürüşlerinin bu bölümünde yeni E serisiyle birlikteydik. Bundan sonraki bölümleri kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin.